Selam arkadaşlar, BINANCETR kripto para borsasını nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Binance TR'yi kullanabilmek için borsaya kayıt olmamız gerekmekte. Videonun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak Binance TR'nin internet sitesine giriş yapabilirsiniz. İnternet sitesine giriş yaptıktan sonra e-posta ve telefon numaranızı kullanarak hesabımızı oluşturuyoruz. Hesabımızı oluşturduktan sonra hesabımızı doğrulamamız gerekmekte. Hesabımıza bir kimlik doğrulaması yapacağız. Bu kimlik doğrulamasını nasıl yapacağız? Burada rehber olarak verilmiş. Bu rehberden de size nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi. Burada BINANCETR uygulamasını kullanmanız gerekmekte. Bunun için Binance TR'nin mobil uygulamasını indirip mobil uygulamasından kimlik doğrulama adımlarını tamamlıyoruz. Öncelikle mobil uygulamada hesabımıza giriş yaptığımızda kimliğinizi doğrulayın diye burada bir ibare görüyoruz. Bu ibareye tıklayıp daha sonra burada kimlik türünü seçin kısmına geliyoruz. Burada TC kimlik kartını seçiyoruz ve kimlik kartımızı hazırlıyoruz. Kimlik kartımızın öncelikle ön yüzünü net bir şekilde çekiyoruz. Daha sonra kimliğimizin arka tarafını çevirip arka yüzünü net bir şekilde çekip gönderiyoruz. Burada bilgileriniz kontrol edecektir. Daha sonrasında ilerlememiz devam ediyor. Burada ise yüz doğrulaması yapılıyor. Biyometrik bir doğrulamadır. Yüzünüzün selfiesini çekip gönderiyorsunuz. Bu şekilde doğrulamamız tamamlanmış oluyor. Bundan sonra adres doğrulamasını yapmamız zorunlu. Burada ise adres doğrulamaya tıklıyoruz. Aşağı geldiğimizde burada bilgilerinizi veriyorsunuz. Hangi mesleği yapıyorsunuz? Binance TR yatırım yapacağınız parayı nereden kazanıyorsunuz? Aylık ne kadar geliriniz var? Bunları yazıyoruz. Daha sonra burada ikametgah belgesindeki barkodu almamız gerekmekte. Bunda yerleşim yeri, ikametgah ve diğer adres belgesi sorgulamaya E-Devlet'ten giriş yapıp buradan belge oluşturup belgeyi indiriyoruz. Belgenin sağ üstünde bulunan barkodu kopyalayıp buraya yapıştırıp adres doğrulamasını tamamlıyoruz. Son adım olarak görüntülü doğrulama. Burada da görüntülü doğrulamaya başlat deyip görüntülü şekilde BINANCETR yetkilisiyle konuşuyorsunuz. Telefonunuza SMS geliyor. Bu şekilde bu adımları tamamlıyoruz. Burada telefonunuzdaki izinleri vermeniz gerekmekte. Canlıya bağlanmak için bu şekilde bağlanabiliyoruz. Burada tüm doğrulamalar tamamlandıktan sonra kriptomuzu alabiliyoruz ve cüzdanımıza para yatırabiliyoruz. Bu şekilde işlemlerimiz gerçekleşiyor. Dilerseniz web sitesi üzerinden de kaydınızı oluşturabilirsiniz. Ama web sitesi üzerinden kayıt olabilmek için bilgisayarınızın kameraya ihtiyacı var. Kameranız varsa tabii ki bilgisayar üzerinden de bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Buradaki bilgiler doğrultusunda canlı destek üzerinden de çağrıya katılabiliyoruz. Bu şekilde doğrulamamız tamamlanıyor. Doğrulamamız tamamladıktan sonra hesabımıza Türk lirası yatırma işlemimiz açılıyor ve Türk lirası yatırabiliyoruz. Türk lirası yatırmak için ise üst kısımda bulunan yatırma kısmına tıklıyoruz. Yatırma kısmına geldiğinde burada bakın gördüğünüz üzere bankalar bulunmakta. Burada 9 adet sıfır komisyon anlaşmalı bankalar var. Eğer atıyorum bu bankalardan birine sahip değilseniz, atıyorum ki Garanti Bankası kullanıyorsunuz. Garanti Bankası kullanıyorsanız diğer bankalara tıklayıp buradaki IBAN'ı kopyalayıp Bu IBAN'a Garanti Bankası uygulamasına giriş yapıp para gönder diyoruz. Bu IBAN'ı yapıştırıyoruz. Daha sonra hesap adına bunu yapıştırıyoruz. Ve göndereceğimiz miktarı yazıp parayı gönderiyoruz. Açıklama kısmına ise herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Zaten burada görüntülü görüşme vesaire kimlik doğrulamasını yaptığımızdan dolayı hesabımız eşleşmiş oldu. Atıyorum ki burada bulunan bir banka hesabımız var. Herhangi birini mesela Ziraat Bankası'na tıklıyoruz. Buradaki IBAN'ı kopyalayıp yapıştırıyoruz. Hesap adına yazıyoruz. Aynı şekilde buraya gönderim yapabiliyoruz. 100.000 TL'ye kadar mesai saatleri dışında dahi olsa para yatırabiliyoruz. Bu şekilde kolay işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Buradan sonra alım satım işlemine geçebiliriz. Alım satımlar şu şekilde oluyor. Al sat kısmı var burada, bakın görüldüğü üzere. Al sata girdiğimizde Binance TR'de gelişmiş al sat arayüzü karşımıza geliyor. Burada öncelikle sağ kısımda Türk lirası ile işlem yapabileceğimiz işlem çiftleri bulunmakta. Hesabımıza Türk lirası yatırmıştık. Biz Türk lirası ile burada işlem yapacağız. Burada alacağımız bir varlığı seçiyoruz. Atıyorum ki AR alacağız. AR'ye tıklıyoruz. Daha sonrasında burada iki adet emir tipi var. Bunlar en çok kullanılanlar. Burada ekstra swap limit ve OKO da var. Dilerseniz bunları da kullanabilirsiniz. Ama pek fazla tercih edilmiyor. Burada limit ve piyasa emirleri şu şekilde kullanılıyor. Limit emir sizin belirlediğiniz fiyattan alım işlemi yapılır. Şu an mesela 310 TL AR. Ben diyorum ki bu token 305 liraya düştüğünde ben bunu almak istiyorum diyorum. 305 TL yazıyorum buraya fiyatlamaya. 1000 tane alacağım diyorum. Bunun da karşılığı 305 bin lira AR al diyorum ve emrimi bırakıyorum. Bu coin 305 TL'ye düştüğünde bu emrim gerçekleşip bu alım yapılacak. Ama atıyorum ki siz anlık fiyat, yani şu an 310 liraya anlık fiyatta almak istiyorum derseniz burada piyasa emrini seçiyoruz. Hesabımızdaki Türk lirasının yüzde kaçıyla alım yapacağız. Mesela 10.000 liramız var. %100 yaptığımızda 10.000 liranın tamamıyla alım yapar. AR ala tıklayıp alım işlemini tıklıyoruz. Anlık fiyat şurada 310 gösteriyor. 310 fiyatından alım işlemini gerçekleştiriyor. Satım işleminde ise aynı şekilde piyasada seçerseniz burayı %100 yaptığınızda elinizdeki tüm AR'ler anlık fiyat ne şu an 10.2 anlık fiyattan otomatikman satar. Ama limite çevirip mesela atıyorum ki siz bunu 305 TL'den alım yaptınız. Daha sonra bu 350 TL olunca satmak istiyorum diyorsunuz. 350 TL deyip burada sat emrini veriyorsunuz. Burayı %100 yapın elindeki varlıkların tamamını satmak için sat deyip elindeki tüm varlıkları bu şekilde emir veriyorsun. 310 TL yükseldiğinde otomatikman satış işlemini gerçekleştiriyor. Daha sonra kolay alsat kısmında var. Kolay alsat kısmında ise herhangi bir şeyle uğraşmana gerek yok. Otomatikman piyasa fiyatından alım yapıyor. Sadece bu sayfaya geliyorsun. Bitcoin veya hangi varlığı almak istiyorsan buradan seçiyorsun. Daha sonra kaç TL'lik alacaksın? 1000 TL'lik. Buradaki piyasa emri üzerinden gerçekleşeceğini onaylıyorsun. C al deyip alıyorsun. Satarken de kolay şekilde sat deyip elindeki max deyip tüm tokenlarını satabilirsin. Bu şekilde kolay bir şekilde işlemleri gerçekleştirebiliyoruz.
Alım satım işlemleri bu şekildeydi. Borsadaki arayüzü inceleyelim şimdi. Burada temayı değiştirebiliyoruz. Burada piyasalar kısmı bulunmakta. Binance'de listeli olan tüm kripto varlıklar burada gösterilmiş. Buradan detaylarına tıklayıp girip bakabiliyorsunuz. Burada forum kısmı var. Aşağı kaydırımla Bitcoin fiyatı, fiyat bilgileri, piyasa bilgileri nedir hakkındaki bilgiler buradan inceleyebiliyoruz. Bu güzel bir özellik olmuş. Daha sonrasında yatırım çekme işlemlerimizi de aynı şekilde yatırım işlemini yaptık. Çekerken de çekim işlemini şu şekilde yapıyoruz. Burada web sitesi üzerinden Türk lirası çekmeye tıklıyorum. Şöyle sayfayı yenileyelim. Daha sonra TR'ye çekmeye yeniden tıkladım. Burada çekme tuşuna basıyoruz. Daha sonra Türk lirası çekmek için TR'ye tıklıyoruz. Daha sonra çekmek istediğiniz banka IBAN adresini buraya yapıştırıyoruz ve ne kadarlık bir çekim yapacağız. Mesela 300 TL'lik bir çekim yapacağız diyoruz. Onayla deyip çekim işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra kripto çekmek için ise aynı şekilde buradaki çekme işlemlerine giriş yapalım. Binance TR web sitesinden kripto çekmeye tıklıyorum. Burada bulunan çekme işlemine yine tıklıyoruz. Bu sefer Türk lirası yerine kriptoyu seçiyorum. Bitcoin çekeceğiz diyorum. Herhangi bir farklı bir cüzdan veya borsaya çekeceğiz. Hangi ağı göndereceğimizi buradan seçiyoruz. BTC ağından BTC'ye tıklayıp BTC alıcısının adresi, farklı bir borsadaki veya cüzdandaki yatırım adresinizi buraya yapıştırıp kaç Bitcoin çekeceğinizi tıklıyorsunuz buraya. Gönder diyorsunuz. Daha sonra e-postanıza ve telefon numaranıza onay kodları geliyor. Onları yazıp bu çekim işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. İşlemler bu şekildeydi. Yatırım çekme işlemleri. Dönüştür işlemi var. Dönüştür işlemini de şu şekilde göstereyim. Herhangi bir varlığınız var. Atıyorum ki ACH varlığım var. Ben bu varlığı Türk lirasına çevirip Bitcoin'e çevirmem gerekiyor normalde. Ama ben bunu direktman ACH'den direkt Bitcoin'e çevirebiliyorum. Bu şekilde mesela 100 tane ACH'mi tek tıkla buraya Bitcoin'e çevirebiliyorum. Bu şekilde kolay işlem gerçekleştirebiliyoruz. Daha sonra kazan kısmı var. Kazan kısmını göstereyim. Buradaki varlıklarınızı kilitleyerek buradaki yüzdeliklerden faiz getirisi sağlayabiliyorsunuz. Bonus olanlardan daha fazla kilitleme miktarınıza göre değişiyor. Esnekte faiz anlık olarak bozabiliyorsunuz. Burada kilitleme sürelerinde ise kilitleyip günü geldiğinde bozabilirsiniz. Kilitleme faiz getirisi ise bu şekilde oluyor. Otomatik alım kısmı var. Burada belirlediğiniz miktarda, belirlediğiniz saatte belirlediğiniz varlığı otomatikman alıyor. Mesela hesabınızda 100.000 TL var. Buraya 1000 TL yazıyorsunuz. 1000 TL karşılığında her gün, mesela her gün alacak diye seçiyorum ben burada. Her gün saat 12'de alsın. Her gün saat 12'de hesabımdaki bakiye bitene kadar her gün Bitcoin alarak Bitcoin alım ortalama fiyatınızı bu şekilde dengeleyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Airdrop kısmı var. Burada varlık tutarak veya varlık kilitleyerek buradan da yeni listelenen varlıklardan ücretsiz airdrop kazanabiliyorsunuz. Daha sonra burada destek kısmı verilmiş. Blog kısmı var. Blog kısmı da güzel.
Blog kısmında da öğretici içerikler var. Herhangi bir listeleme olursa veya herhangi bir etkinlik olursa da burada çıkıyor. Öğretici içerikleri okuyarak da bir kripto para borsaları, kripto, Bitcoin hakkında bilgilendirici metinlerden bilgi alabilirsiniz. Borsada ekstra herhangi bir şey bulunmamakta. Sadece spot alım işlemleri gerçekleşiyor. Türk borsalarında zaten vadeli işlemler yasaklı. Sadece spot piyasalarda alım işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Burada da direkt ana sayfada Bitcoin nasıl alabileceğinizi, alım satım nasıl yapabileceğinizi ve kripto ilk adımda neler hakkında bilgiler alabileceğinizi de burada verilmiş. Sıkça sorulanlar kısmında ise merak ettiğiniz soruları buradan tek tek açıp okuyabilirsiniz. Buradan da bilgi alabilirsiniz. Borsanın sosyal medya hesapları buradan takip edebiliyoruz. Herhangi bir etkinlik veya duyuru olduğunda buradan detaylı şekilde bilgi alabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa Binance TR'ye buradan destek kısmından mail gönderebiliyorsunuz. Veya sağ alttaki canlı destek kısmından canlı desteğe bağlanıp herhangi bir sorunuz olursa canlı destek kısmından sorabilirsiniz. Borsa hakkında anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir ekstra sorunuz olursa videonun yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Bol kazançlar dilerim. Hoşçakalın arkadaşlar.